İzmir'de canlı yayında Fırat Sobutay, Bilal Hancı ve Gökhan Öner'le boyozcuya giden Ataberk Doğan yedi bin T L hesap ödedi. Bir dinleyelim. Yanıyorlar, yanıyorlar, ağzına alıyorlar.
Yanıyorlar, yanıyorlar. Evet, boyozun arasında
Gidiyorlar.
Koyuyorlar.
Allah'a emanet oluyorlar.
Abi öpüyorlar. Ayaza sağlık.
Allah'a emanet oluyorlar. Güzel.
Evet, şöyle sürüyorlar. Şöyle yayıyorlar.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hesap bana mı pahalı geldi?
altı bin dokuz yüz mü?
Ee, yedi bin lira.
Ne?
Nereye?
Burası.
yedi bin lira mı?
Ne yedi bin lira? Neydin lan?
Sikiyorlar. Bu dedi ki.
Oo, arkada sikiyorlar.
<laughs> Güzel.
Kardeş, süper.
Güzel, güzel.
Güzel.
Az önce otuz lira falan diyordu biri.
Ay, yedi bin altı yüz dedi.
Kucağa alıyorlar.
altı bin dokuz yüz çekti.
Az önce biri otuz lira diyordu.
Helal et dedim üstünü.
Helal etmiştir ya.
Helal ediyorlar.
Arkadakinin çabukluğu yardı.
Yedik lan.
Lan poğaça lan.
Oğlum şeyde yemedin altı bin dokuz yüz liraya.
Evet bir tık.
Sokuyorlar.
Aç kapıyı.
Sokuyorlar.
Tamam, tamam.
Yok soracağım ya, merak etme.
Hayır hayır.
Yani mesela burada sormaları lazım ya. Madem öyle bir münakaşa ediyorlar, internette yaşamak yerine direkt birebir diyalog kurmak daha makul olabilir.
Ne kadar çok.
Sadece bu ekip mi yemiş reis? Onu biliyoruz mu? Hani üç, altı, hadi arkada şoför müför sekiz kişi mesela.
Hadi on kişi de.
Gelen gelenlere de ısmarlamışlar herhalde de.
kişi de yedi yüz kişi başı.
Tamam on kişi de diğer dışarıdan gelse yirmi kişi desen. yirmi kişi hepsi iki tane yese kırk tane boyoz yapar.
Ana.
üç tane yesin altmış. altmış, altmış tane yapar. Hepsi de kola ise yirmi boyoz, yirmi su, yirmi kola içmişler ya.
Kola da altmış desen. Kaç para
Kaç para bu? Kaç para bu? on üç boyoz, üç su, üç çay.
Yani-
Tam yetmiş lira desen on tane yeseler yedi yüz lira. bin tane yeseler yetmiş yedi bin lira. O zaman bin tane mi yediler?
Kola ne kadar böyle yerlerde?
Ya olsun elli lira olsun, altmış lira olsun.
Fırat Sobutay belki on litre ayran içti bilmiyorum.
Ha, Ha, o da olabilir.
Ben hayatımda Fırat Sobutay.
Belki çok ayran içtiyse ya yok adam e, domaltıyorlar. Çakıyorlar, kucağa alıyorlar, geleni sikiyorlar olmuş. Orası da.
Ünlü gördüğümü yerleştiriyorlar.
Ha, yerleştiriyorlar. Ha, bu haftalık kirayı doğ- doğrultuyorlar gibilerinden. Ya ya da hafta sonuna bültene para çıkarıyorlar gibilerinden. Ee, bakalım e, ya burada mesela inip bir konuşulabilirmiş. O niye konuşulmamış anlamadım.
Ha, ne kadar? Abi bak yüz lira var mı tanesi?
Yok. Boşu
otuz lira dedi bana biri ama.
Sayısı otuz lira.
Kaç tane yedik oğlum?
Falan yani.
Belki bütün herkesin yediği sana
Lan yüz tane yesek üç bin lira yapar.
Oğlum bugünü mü bize yazdı?
üç bin lira
Ya üç bin lira olmasın dört bin lira olsun. Mesela.
Ya şey olabilir ama yayında tatsızlık çıkmasın gibilerinden düşünmüş olabilir de adam yani yedi bin liraya yazarken utanmadım mı amına koyayım, onu anlamadım.
Bilmiyorum.
Sokuyorlar.
Kamerasız da gidebilirler.
Ne?
Kamerayla gitmesin reis. Biri gitsin konu sorsun meraken. Ne olacak amına?
Ya mesela benim ben şunu yaşasam ben de yüksek ihtimal yayın şeyiyle yayında hani böyle göre münakaşa olmasın diye gitmezdim belki ama ya da en kötü kamera burada dursun ben bir gideyim diye. Hayırdır amına koyayım ne, ne oldunuz ya siz kimsiniz la sen ne baktın oğlum? Ya mesela Bilal Hancı'yı gönderebilirlerdi. Bilal Hancı boyozcu yapacaklar. Sen ne baksın oğlum? La sen kimsin? Yapsaydı en kötü Bilal Hancı.
Boyozcu ben seni zaten sikezem ki.
Geleceğim ki. Ha, onu yapsaydın en kötü.
Bir video daha var. Orada da Ataberk Bey bol bol yaz diyor ama.
Açıklama geldi. Benim açıklama geldi. Bir dinleriz şimdi.
<laughs> Niye dörde üç bu yayın amına koyayım?
Geldi benim adam.
Hangisi bilmiyorum ki.
Heh.
Bak ben hala kötü bir şey demiyorum.
Heh.
Tamam yirmi tane senin gördüğün yendi. yirmi tane de şurası var. yirmi tane su var. yirmi tane çay var.
E tamam amına koyayım.
Bilmiyorsun ki abim sen.
Sanki bilmediğimiz şey hayatın sırrı sanki. La en baba tutsun iki lira tutsun üç lira tutsun ya.
yirmi tane ayran var, yirmi tane kola var. Öyle düşün bir de abim. Buraya normal şartlarda, normal şartlarda beş altı kişi geldiğinde bin lira falan ödüyor yani.
Adamlar da beş altı kişi gelmiş zaten. Ya en ölü, en böyle tutanı, en tuttu tutacağı tutsun iki bin lira tutsun.
Sıkıntı yok.
Fazla fazla ya, sıkıntı yok. <laughs>
Yani.
Fazla fazla yaz, sıkıntı yok.
Estağfurullah.
Bilmiyorum, gel abi. Yaz la fazla yaz. Bir şey olmaz, eksik olmasa fazla.
Amına koyayım, trigonometri mi çözüyorsun telefonun hesap makinesinden ya?
İşte hak geçmesin ya.
Bir şey olmaz, benim hakkım helal, o yüzden fazla yaz.
Eyvallah abi.
Ya sen de üç kere fazla yaz dersen kitleriz ama ya.
Sağa sola da verdik.
O zaman abi hepsini senden alıyorum.
Hepsini benden alıyorsun, evet.
Hepsini derken acaba günlük hasılat gibilerinden mi düşündü?
Bokunu da çıkarırız reis böyle yüz verirsen.
Ama bizim limit var.
Heh.
Şunu geçelim.
Ya hak geçmemiş.
Aynen telefondan Ataberk Doğan'ın profile bakıyor. Acaba kaç kazanıyordur? Ne koyar ne koymaz.
Gülümsemeye baksana geldi. Allah.
Üst limit altı bin dokuz yüz mü?
Benimki o.
He.
Ben ilk burayı kurduğumda altı bin dokuz yüz iyi rakamdı.
Tabii canım.
Şimdi onu bir güncellemem gerekiyor.
Ha, bir de posun üst limitinden çekmiş kanka.
Tabii yedi normalde altı dokuz yüz şey yedi iki yüzmüş de.
Neyi neyle çarptı da yedi bin lira yaptı acaba? Deli gibi merak ediyorum amına.
Bu adamı konuk al.
Yok ya.
Açıklasın kendini.
Bu da ceza. Ceza muhabbeti.
Ataberk Doğan ne demiş? Keşke etmeseydi. Çocuğu tanımıyorum belki de gerçek çocuk. Nasıl çocuk ya? Çocuğu tanımıyorum belki de gerçekten kötü niyetli değil. Bizim istemezse yiyebilir ama galiba sadece bir kişi istemiş boyozu. Boyozun da kafası karıştı belki de. Kimsenin ekmek teknesine zarar gelsin istemem. Ataberk Doğan'ın boyoz için yedi bin T L ödediği işletmeye kırk yedi bin dört yüz doksan lira ceza kesildi.
Ağzına veriyorlar.
Google haritalarda bir nokta bir puan. Geçmiş olsun. Bir yedi bin lira aldın amına koyayım. Kaç para içeri girdim bak. yedi bin lira aldın. kırk yedi bin lira. kırk lira.
Eksi kırk yedi.
Eksi kırk. Hadi dükkandan mal kaybı falan ama biraz etkileşim falan da oldu. Oradan belki para kazanır biraz. kırk lira zararı var aşağı yukarı kılçıksız.
Tüm senaryoları oynatıyorum. Hepsinde Ataberk Doğan haklı. Ama sadece şunu düşününce kafam karışıyor. Sen boyozcu olsaydın Ataberk Doğan, Bilal Hancı <laughs> şu ekip geldi kaç yazardın?
Oo.
Bence yedi yazmaz.
Ben Az, az kalmış.
Sana bir şey diyeyim mi reis?
Abi şimdi post limiti yedi ama bir beş
Alttan-
Biz beş kere çeksek, he beş kere çeksek.
kere geçsek.
Hani siz de böyle hazır gelmişsiniz bize bir destek olsa gibilerinden. Ya vallahi yazardık da hani samimiyetim olan adama yazardım ya. Para dosttan kazanılır kafalarında. Ben de...
Abi şimdi postan çekince fiş Oluyor.
Hani, hani, hani sizde nakit döviz gibi bir şey var mı ya da hani çekmek isterdik de ya bir de kendine aklama çalışmaları yardı işte bunun çiçe- iç, içeceği var bilmem neyi var falan filan ya oğlum.
Elden var. <laughs>
Tam kurnaz ya, tam çakal. Tam çakal belli yani. Bunlar niye o kadar kişi toplanıp boyoz yiyor? E, content, içerik, gezme tozma, I R L, yayın. İyidir oğlum, iyidir. Ya Ataberk abi şimdi hesap yedi bin lira çıktı da benim postada limit var. Ya ben de onu kestirmeyeyim sana zahmet şurada bir iki dakika A T M'ye gitseniz gibilerinden.
Aslında tam şimdi sana İzmir vlogu lazım ya. Oraya gider yirmi liraya bin tane yeriz amına koyayım.
Bu, bu adamın yanında dümdüz duruş ederiz. Ağzımıza veriyorlar, ağzımıza veriyorlar. Hesabımızın anasını sikiyorlar, hesabımızın anasını sikiyorlar deyip deyip dururuz yanında durup dururken. Bize çakıyorlar, bize çakıyorlar diye bunun yanında gezmek lazım şu an. Bizim yayıncımız yapmıyor ki nereden bilelim content I R L. Siz hak etmiyorsunuz ki ya. <laughs> Siz hak etmiyor, hak etmiyorsunuz ya siz. on bin yazardık aykırlarsa abi sıfır fazla olmuş helal et çekerdik. Ya adam hani öyle sıyırmaya çalışsa yine okey. E ya zor ya, çakal mentalite bu, çakal mental, çakal mindset zor. Gel adaşım Urla'dayım, misafir edeyim, ağzına bir güzel boyoz vereyim. Vereceksin tabii canım. Şuraya gitsen yedi K çekse ne yaparsın? Ya ben I R L'de cebimde hiç yedi bin lirayla gezmediğim için. Kuvvetle mut ha, kuvvetle muhtemel problem yaşardık yani.
Burhan abiye ödetiriz. <chuckles>
Biz direkt orada reaksiyon alırdık. Kardeşim bizde bu kadar para yok sen ne ayaksın diye.
Bir anda orada bir içerik daha. Hesap kimde oynayalım mı beyler?
Ha, hani hesap kimde oynardık?
Hadi içerik olsun. <chuckles>
yedi birinin limitten geçiyorsa yine hani bir kargaşa çıkar da. Yani biz onun peşine orada düşerdik saniyesinde.
Mert abi bana bir yedi sıksana, çarşamba hallederiz.
Ha, gibilerinden. O şekilde takılırdık. yedi K Hindistan'da kaç tane tıkka masala yenir ya acaba bir ganja yerinde. Ya bu Hindistan mevzusu kafamı çok karıştırıyor. Hala vizesini çözemedik. Reis seni dolandırsalar kimse umursamaz. Vallahi iyi yangını döndü anlamadık ya. İki gündür siteye girilmiyor amına koyayım. Ataberk Doğan boyoz, Ataberk Doğan boyoz, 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 boyozcu, boyozcu, boyozcu. Yani boyozcu, boyozcu, boyozcu midemiz bulandı yani. İnternete baktığımız zaman boyozcu görüyoruz amına koyayım. Midemize, midemiz yandı. Gaviscon falan içiyoruz yani internete baktıkça. Sikiyorlar, sokuyorlar, kırk dokuz bin lira ödüyorlar. Vallahi iyi olmuş. Ben cezaya üzülmedim. Ya denklem şu. Ataberk Doğan haklı ama Ataberk Doğan olduğu için haksız gibi geldi. <laughs> Geldi geldi bana. Mevzu böyle geldi. Hani ünlüsün abi, yedi bin lirayı da kaldırırsın ya. Boşver. Evet ya. Lavuğa fena kurulduk ya. Sen niye oraya yazıyorsun oğlum? yedi bin dokuz yüzler bilmem neler. Cezaya vallahi keyiflendik yani, yalan yok.